Öncelikle selamun aleyküm. Verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim değerli takipçilerimiz. Bugünkü konumuz ne? Opel Astra J 1.6 115 beygir aracımızın sibop değişimini yapacağız arkadaşlar. Dedim ya size, aracın sökmeden arıza tespit cihazına bağlayıp bu arabaya neler yapmışlar bir bakalım. Bu aracın neyi yapacağız, neyini sökeceğiz. Bu araba birçoğu yeri gezmiş. Birçoğu yerde tüpü falan iptal etmişler. Ondan sonra arızası nedir? Arızayı doğru mu tespit edeceğiz? Yolda giderken istop ediyor sabah çalışırken. Seyir halinde giderken de aracımız istop ediyor. Arıza kodlarına bir bakalım. Sökme işleminde önceden motoru yıkadık biz. Bir bakalım neyi var. Evet, aracımız Opel Astra J. Aracımızın kilometresi 157 binde. Arıza kodlarına bakıyoruz burada. Burada arıza kodu ne diyor? 300 arıza tekleme geçersiz demiş. Ondan sonra kontrol ünitesi. Ondan sonra aracımızın motoruna bakıyoruz. Onur, arızayı sil. Evet, aracımız bizi 1,5 aydır bekliyor burada Burcu ablamız. Kendisine bayağı bir yorulmuş. Burada bakın. Hortumlar iptal. Hatta şöyle açın bakın, hortumu iptal etmişler. Gazı iptal etmişler sözde. Valfler buradan açık. Bunu sökmüşler. Bu aracımızın oraya civata takmışlar. Valf sensörü iptal etmişler komple. Şimdi bu aracı sökeceğiz. Bu arabada da yoğun bir yağ kaçağı vardı. Biz motorunu yıkadık bunun. Önce yıkayalım dedik, sonra sökelim dedik. Tabii ki bu arabanın sibobu mibobu değişmiş mi? Ona göre bakıyoruz. Değişme meyişme görünmüyor ama bir sökeceğiz. Yine bakacağız bu aracın neler var ona göre. Tesisatı var. Burada bayağı bir şeyler, motor karşı değişmesi gerekiyor. Evet, aracı bir sökelim bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söktük. Buradan Abdullah Usta'ya selamlar olsun. Oto tamircim Kerem Usta. Geçen sökmüştü. Bakın arkadaşlar bu arabaya. Burayı görüyorsunuz. Burada yanık sibopumuzu göstereceğiz. Bakın bu kısımda sibop yanık. Şurada kısımları görüyorsunuz. Önceden yapılmış ama bu siboplarımız komple gitmiş. Bakın bu aşağı doğru. Şuradaki aşağı tarafta, şu kısımlarda. Egzoz tarafı, bakın burayı görüyorsunuz. Bayağı bir sıkıntılı. Aracımızı söktük. Şimdi Rektepe'ye gidecek. Rektepe'den gelince bakacağız.
Fatih kardeşim hoş geldin. Nasılsın?
Bulduk Hüseyin abi, sen nasılsın?
İyi kardeşim, YouTube'dan geldi.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Aynen.
Ne yapmışlar?
Sağ ol abi.
Senin arabanın neyi vardı?
Hüseyin abi, benim arabaya bir önceki bakımda 10-40 yağ koymuşlar.
Evet.
Yani 1000-2000 kilometre yaptım ama araba zorlanıyordu. Sana geldim.
Evet.
İşte yağını değiştireceğiz.
Evet.
Bazı
Engin flash yaptık. 10-40 yağı temizledik.
Aynen öyle.
Şimdi bir teste çıkıp gelecek. Çok teşekkür ederim Fatih kardeşim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı işler Hüseyin Usta.
Evet arkadaşlar, bunu söktük. Burayı ne yaptık? Siboplar yanık. Siboplar gidip gelecek rektifiyeden. Bir bakalım nasıl oluyor. Ona göre yapalım. Burada da 1.6 fragman gösterelim. Arkadaşlar bu arabada LPG iptal ediyorlar 3 kere 4 kere. Bu arabanın kapağı yan sanayi çıkıyor. Siboplarında neler var? Evet, Ömer Usta anlatacak şimdi, telefon görüşmesi var özel. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu sibopun yuvası olmuyor. Yan sanayi olduğu için aşağı düşmüş. Tornavidayla gösterecek.
Al Hüseyin Ustam.
Siboplarımızı görüyorsunuz yanık şeklinde. Usta buna, Ömer Ustam ne işlem olmuş buna?
Hüseyin Ustam bu kapağı değiştirmişler.
Dövmen de güzelmiş ha.
Kapak yan sanayi.
Tamam.
Kapağın yuvalarını yaparken şu üç kısımlarından almamışlar.
Değil mi, aşağı doğru?
İç kısımları var ya, evet. O da dolayısıyla yuvalar şuradan basıyor.
Yani bunu bir daha taşlasak olmuyor değil mi? O yüzden de sıkıntı oluyor.
Bu da sibop kaçırıyor tabi.
Ne bayağı çökmüş aşağı doğru değil mi?
Tabi tabi. Bayağı çökmüş.
Matkapla mı yapmışlar bunu acaba?
Matkapla yapmışlar. Biz tezgahta gireceğiz.
Tezgahta gireceğiz ha.
Tabi.
Yeni kapağımız geliyor hemen. Evet arkadaşlar, yeni kapağımız gelsin bir kullanalım. Ömer Ustacığım, bu kapak markası iyi midir?
Evet kral. Kapağımız Asahi marka.
Tamam.
Daha önce sürekli takıyoruz.
Açalım kapağımıza bak. Evet.
Sıkıntı yok, problemsiz.
Değil mi?
Sürekli takıyoruz yani.
Kapağın fiyatını soran olursa arkadaşlar 2550 lirayla 2650 lira değişiyor arkadaşlar.
Kapağımız burada.
Burayı sibopları takacak kardeşim, güzelce ayarlamalarını yapacak. Burayı taşamayacaksın değil mi?
Yok.
Bu şekilde.
Alıştıracağız siboplarını, taşlarını.
Aynen, sibopları alıştıracağız, gönderecek. Toplamasını yapacağız burada. Eski kapağımıza bakın. Yeni kapağımız da burada. Bu araba sabahleyin istop ediyor. Çok 3-4 yere gidiyor. Ablamız burada mağdur oluyor. Bu da kapağı değiştirelim dedik. Zaten bu kapak da değişmiş herhalde değil mi?
Yan sanayi, evet.
Yan sanayi mi?
Tabi tabi.
Aynen.
Evet, sana kolay gelsin güzel insan. Evet arkadaşlar, aracımızı toparlıyoruz. Silindir kapağımızı ASA'yı taktık. Burada bu kapaktan birkaç tane arabaya da takmıştık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Kapağımızı gördünüz. Burada aracımızı söktük. Burada temizliğini güzelce yaptık. Çivata yerlerini temizledik. Şimdi bir tane tazyik sibobunu değiştireceğiz onun. Ona göre bakacağız. Yağımız da geliyor. Bura bayağı da antifriz işi olmuş. Buradan Abdullah Usta'ya selam olsun. Güzel kardeşim. Bak Hüseyin Usta'm topladı bunu. Tazyik sibobunu değiştirdi. Kapağı takacağız şimdi. Kapağımızı takmadan önce civata yerlerine bakın. Oralara dikkat edelim. Bakın burada temizleyin onları. Şöyle tazyik sibobumuzu görüyorsunuz. Kupkuru olması lazım. Temiz olması lazım. Civatayı da kapağımızı takalım, bir toparlayalım, bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aracımıza ne yaptık? Bu arabaya iki kere sibop değişimi olmuş. İki kere sibop değişimi olduğu için sibop yuvaları taşlanma olduğu için bu araçta yolda giderken stop olayı vardı. Yarın sabah LPG'ye vereceğiz, bunu toparlayacak arkadaşlar. LPG'yi iptal etmiş ablacığımız. Bir hafta kullanmış. Ondan sonra ne oldu? Biz bu arabaya soket taktık. Soketini gösterelim buradan. Orijinal Jackson'ın soketini yaptık. Burada bu aracımıza silindir kapağını değiştirdik. Bu sensörün kablosunu değiştirdik. Aracımızı bitirdik. Ya Allah, bismillah, marşına basalım. Evet, aracımızın silindir kapağı yeni. ASA'yı taktık arkadaşlar. Burada görün bu şekilde. Arabanın kaçaklarını, yağ kaçaklarını falan kontrol edeceğiz. Evet, bir aracımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sibop değişimiz daha bitti. Aracımızın motorunu tertemiz yaptık. Evet, bir aracımız daha bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun can ciğerlerim. İstop et. Bir daha bas. Aracımızın sibobunu değiştirdik. Onunla arabayı burada test yapıyor Onur. Ehliyeti var. 18 yaşında. Aracımızı testini yaptık. Burada Onur burada gülüyor biraz. Ciddi ol lan. Kulağını çekerim ha. Araç teslim etmeye götürdük. Devam ediyoruz. Biraz yoğunluğumuz var. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.